Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Üçgende açılarla ilgili sorularımıza hazırsanız başlıyorum. A B C bir üçgen seksen kırk x açıları verilmiş, x kaç derecedir? Bir üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derecedir. O zaman bunların hepsini toplayıp yüz seksene eşitliyorum. yüz seksen eksi yüz yirmiden x altmış derece gelir. A B C bir üçgen, şekil üzerinde doksan derece on beş derece var. X nedir diyor arkadaşlar. İç açıları toplamına yüz seksen demiştik. doksan ile on beşi topladığımızda yüz beş gelir. yüz seksenden yüz beş çıkardığımızda x'i yetmiş beş buluruz. A B C bir üçgen, B C D doğrusal ve A C D x açısı nedir diyor arkadaşlar. Bir üçgende iki iç açının toplamı üçüncünün dış açısına eşittir. O zaman x'imiz buradan altmış artı yetmişten yüz otuz olur. A B C bir üçgen, eşit kenarlarımız var. X nedir diyor. Karşımızda ikizkenar bir üçgen var. Arkadaşlar burası yetmiş ise burası da yetmiş olur. yetmiş ile yetmişin toplamı yüz kırktır. yüz seksenden yüz kırkı çıkardığımızda x kırk olur. Yine ikizkenar bir üçgen var. X nedir diyor arkadaşlar. İkizkenar üçgen olduğu için burası x ise burası da x'tir. yüz seksenden seksen çıkardığımızda iki x'in toplamı yüz olmalıdır. X'imiz o zaman ellidir. A B C bir üçgen, eşit kenarlar verilmiş. X nedir diyor. Arkadaşlar ikizkenar bir üçgen olduğu için iki tane eşit açımız var. yüz seksen eksi kırktan bu iki eşit açının toplamı yüz kırk olur. yüz kırkı ikiye böldüğümüzde bu açılar yetmiş olur. yüz seksen eksi yetmişten x'i yüz on buluruz. A B C iç bükey bir dörtgen. X nedir diyor. Arkadaşlar böyle bir ifadede içeridekilerin toplamı dışarıdakine eşittir. X eşittir altmış artı otuz artı yirmiden cevap yüz on olur. Aslında bunun hikayesi şöyledir arkadaşlar. Bakın uzatıyorum. Uzattım. İki iç açının ölçüsünün toplamı üçüncünün dış açısına eşittir. altmış artı yirmiden seksen olur. Aynı şekilde iki iç açının toplamı üçüncünün dış açısına eşittir. seksen artı otuzdan burası yüz on olur. A B C bir dik üçgen, diklik verilmiş. X nedir diyor. Arkadaşlar karşımızda bir dik üçgen var. Dik üçgenden bir kenar ortay indiğinde karşımızda muhteşem üçlü olur. Yani buradaki kenar ortay B D ya da D C uzunluğuna eşit olur. Böyle düşünürsek A D C üçgeni ikizkenar bir üçgendir. Dolayısıyla x'imizin de otuz olması gerekir.
A B C bir dik üçgen diklik verilmiş, X nedir diyor. Arkadaşlar aynı şekilde bakın diklik var ve buradaki B D kenarı ile A D kenarı birbirine eşitse burada muhteşem üçlü var demektir. D C de bu uzunluğa eşittir. D B C üçgeni ikizkenar üçgen olduğundan X de yirmi beş olur. A B C bir üçgen eşit kenarlar verilmiş, B A C açısı nedir diyor. Arkadaşlar bu şekilde bir eşitlik varsa karşımızda muhteşem üçlü var demektir. Bu da A'nın dik açı olduğunu gösterir. A açısı doksan derecedir. Aşağıdaki şekil birde A B C üçgeni K L boyunca katlandığında B köşesi A C üzerindeki E noktasıyla şekil ikide olduğu gibi çakışmaktadır. E L uzunluğu L C uzunluğuna eşittir. Arkadaşlar bakın şuradaki uzunluk buradaki uzunluğa eşitmiş. Yani B noktası E noktasının üzerine geliyorsa zaten arkadaşlar burada B L uzunluğu da E L uzunluğuna eşit anlamına gelir. E B C üçgenine bakacak olursak karşımızda üç tane kenar var. Bu da arkadaşlar muhteşem üçlü olduğu anlamına gelir. Burada bir dik açı vardır. B E C açısı nedir diyor. Bize doksan dereceyi soruyor arkadaşlar. Evet gençler, doksan yediyi tamamladık. Diğer testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.